Oo, oo, koca şehirde nasıl arayıp bulacağız bu herifleri? Bir çuval pirinçte taş aramaya benzer bu.
Vay ördekçi Yusuf vay be! Ulan bir elime geçmeyecek misin sen benim kanatlarını yoyacağım senin ulan ah!
Adamları bulsak neye yarar? Para gitti bile.
Para gitsin. Öyle bir ceza veririz ki örnek olur başkalarına.
Başımızı belaya soktuktan sonra mı?
Ben yapacağım her şeyi. Bir elime geçerlerse yaşatmam, sorarım hesabını.
Tek başına değilsin artık sen. Nazlı'yı düşünmen lazım. İzzet'i, kayınvalideni, ananı.
Hepsinin hayatıyla oynadım. Hepsinin yaşamını bozdum. Bu iş benim artık dayı.
Kanla, kinle, hırsla düzelmez hiçbir şey. Çareler aramak lazım. Neyi neyle kurtarırız ona bakalım.
Onca parayı nasıl bulur da İzzet Ağa'nın evini kurtarırız ipotekten?
He, batarlar vallahi.
Emekleri boşa gider.
Yılları gider İzzet'in.
Nasıl bakarım yüzlerine, ne derim?
Asıl ben ne derim, ne söylerim İzzet'e?
Ah be ördek Yusuf ah nasıl çarptın bizi be! Bir elime geçmeyecek misin sen it?
Geçsen olur ha! Parayı alan Yakup, dayağı yiyen senin hemşerin Yusuf.
Alo. Evet Yusuf. Ne? Kim? Kim ulan?
Abi, polis işe el koymuş. Seninkiler perişan, bizi arıyorlarmış. Plakçılar birleşmiş. İş yok artık orada abi.
İlk işimiz mi ulan bizim? Ne tufalar atlattık biz. Toz ol görünme. Ben burayı bırakıyorum. Senin kahve telefonuna yeni evin telefonunu veririm. Tamam mı?
Olur abi. Çıkmam meydana. Yalnız parasız kalırsam. Sağ ol abi. Peki abi, sen hiç merak etme. Öldürseler sır vermem, söylemem abi. Zaten yerin yerini bilmiyorum ki. Aman abi, beni parasız bırakma. Çok ters soyum. Kurban olayım sana.
Sen merak etme. Beş on gün idare et. Ben seni bulurum. Güle.
Ne oldu? Kötü bir haber mi?
Yok canım. Evi değiştirmek lazım.
Ama nasıl olur? Yeni taşınmıştık.
Daha yenisini tutarız anam.
Bir haftalığına tatile gideriz, olur biter. Ne dersin ha?
Sen bilirsin.
<laughs> Sen...
Nasıl istersen öyle olsun.
Hmm. Sen meraklanma anam.